Sayın Başkan, sayın milletvekilleri, Yeşilay Haftası nedeniyle gündem dışı söz almış bulunuyorum. Sizleri saygıyla selamlıyorum. Yeşilay, bağımlılıkla mücadele demektir. Bu nedenle bu hafta bağımlılıklarla mücadele haftası diye de adlandırılabilir. Bağımlılık bir insanın bir nesneye veya bir duruma aşırı derecede muhtaç hale gelme durumudur. Yani o nesneye veya o durumu
Sayın milletvekilleri, genel kurul salonunda e, bir uğultu var. Hatip kürsüde ve e, konuşmaları duyamıyoruz. Evet. Lütfen. Buyurun.
ulaşamadığında bunun hem organik hem psikolojik hem de sosyal sıkıntılarının yaşanması halidir. Maalesef tüm dünyada ve ülkemizde de bağımlılıklar giderek artmaktadır. Ülkemizde de bağımlılıklar artmaktadır. Daha kötüsü bağımlılık yaşı erken yaşlara, çocuk yaşlara inmiştir. Ve şu an toplumun en önemli sorunlarından biri bağımlılıklardır. Mevcut tütün, alkol, madde, uyuşturucu madde, kumar bağımlılıklarına şimdi de internet bağımlılığı eklenmiştir. Ve tüm bu bağımlılıklar her türlü yaşantımızı ciddi bir şekilde etkilemektedir. Tütün bağımlılığı çok ciddi sağlık sorunlarına sebep olmaktadır. Bir yılda ülkemizde tütüne bağlı ölümler seksen üç milyon seksen üç bin kişiyi tütüne bağlı nedenlerden dolayı kaybediyoruz. Bir yıldır Covid salgını yaşıyoruz. Her şeyimiz Covid'le belirleniyor. Covid'le yatıp Covid'le kalkıyoruz. Covid'den bir yılda ölen kişi sayısı otuz bin ama tütüne bağlı ölüm sayısı seksen üç bin. Alkolün ve tabii ki madde bağımlılıklarının da sağlık üzerine etkilerini çok daha iyi biliyoruz. Aşırı madde kullanımları veya uygunsuz madde kullanımından ülkemizde direkt ölümler oluyor. Onun dışında alkol kendi başına sağlık sorunu, bir de yanlış maddelerle yapılan alkollere bağlı ölümleri geçen sene çok sık yaşadık. Yeni bağımlılık internet bağımlılığıdır. Tabii ki bu bunun da organik sorunları var, sosyal sorunları var. Bunların hepsiyle birlikte mücadele etmek gerekiyor. Tabii sadece Yeşilay'ın bunun üstesinden gelmesi mümkün değil. Bağımlılıklarla tüm toplum olarak mücadele etmemiz gerekiyor. Tüm kurumlarla, Sağlık Bakanlığı, Gençlik ve Spor Bakanlığı, Milli Eğitim Bakanlığı, Aile Bakanlığı her yönüyle topyekün mücadele etmemiz gereken konulardır. Bir taraftan bu bağımlılıkları tedavi etmeye çalışıyoruz. Evet, bağımlılık bir hastalıktır, tedavi edilebilir bir durumdur. Ama en iyisi bağımlılık durumunun ortaya çıkmasını önlemektir. En önemli, en büyük halk sağlığı sorunlarından biridir. Hep birlikte bağımlılıkların oluşmasını önlemeye yönelik çabalar içerisinde, organize çabalar içerisinde olmamız gerekir. Tabii risk gruplarını iyi belirlemek gerekir. Özellikle madde bağımlılığı için parçalanmış aileler, yoksul ailelerin çocukları, ortada kalmış çocuklar en önemli hedef halindedir. Bu çocuklara ulaşmak ve bu çocukları bu tür kötü alışkanlıklardan korumamız gerekiyor. Ailelere çok büyük sorumluluk düşüyor. Tabii ailelerin öncelikle kendi çocuklarına örnek olması lazım. Çocuklarının bu alışkanlıklardan korumak için kendilerinin yapmaması, model, rol model olması gerekiyor. Kendisi bir madde kullanırken, sigara veya alkol kullanırken veya buna özendirirken çocuğun bunu kullanması ve bağımlı hale gelmesi çok olağan bir şeydir. Diğer bir sorun tabii ki internet bağımlılığıdır. Çocuklarımıza sahip çıkalım. Herkes şimdi elinde bir cep telefonu bir köşeye çekilip kendi aleminde yaşıyor. Sosyal ilişkileri tamamen bozuldu. Aile bağlarımızı yeniden kuvvetlendirmek ve aileler çocuklarına sahip olması lazım. Onlarla ilgilenmesi lazım. Tabii ki madde bağımlılığında, sigara bağımlılığında, alkol bağımlılığında önemli bir konu da akran ilişkisidir. Onun için tüm aileler çocuklarını takip etmesi gerekir. Kiminle iletişimi var, hangi yere gidiyor, bunlara müdahil olmak gerekiyor, bunları takip etmek gerekir. Bir diğer konu
Tamamlayalım lütfen.
tabii ki internet bağımlılığı sosyal hayatımızı çok etkiliyor. Bu çocukları da mutlaka boş zamanlarını değerlendirmek için spor merkezlerine göndererek veya sosyal kuruluşların içerisine alarak ya da aile içerisinde sosyal ilişkiler artırarak buna karşı da korumamız gerekiyor. Evet, konu çok geniş, çok boyutlu. Hep birlikte bununla mücadele etmemiz gerekiyor. Biz Milliyetçi Hareket Partisi olarak her türlü mücadeleye, yapılacak her şeye hazırız. Sayın Genel Başkanımızın talimatları doğrultusunda ülkü ocaklarımız özellikle madde bağımlılığı konusunda çok büyük çaba göstermektedir. Bu çocuklara sahip olmak ve madde bağımlılığından kurtarmak için ortada kalmış, parçalanmış ailenin çocuklarına özellikle sahip olarak bu kötü alışkanlıklardan korumaya çalışıyoruz ve bundan sonra da yapılacak her türlü çalışmaya Milliyetçi Hareket Partisi grubu olarak var olduğumuzu belirtiyor, saygılar sunuyorum. Herkese sağlıklı günler dilerim. Sağ olun, var olun.